Kimse var mı? Yavrum benim, kaldılar hepsi içeride kaldılar. Kimse var mı? Kimse var mı? Teyze.
Ne bileyim ben, bilmiyorum. Tusan, tsunami olacak. Bir şey olacak herhalde, ne bileyim. Vay anasına ya.
Eczane durağında, eczane durağında hemen güzel. Hayır ya, Ziraat Bankası'nın solu solu.
Oo, oo. Oo, suya bak nasıl yükseliyor.
Kapatıyorum. Of, Allah kahretmesin. Ay, dışarıda bir sürü yer yıkıldı.
Karşı apartmanımız. Karşı apartmanımız. Karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canlı yayını almayın, almayın ya. Canlı, canlı yayını almayın kimse ya. Kimse var mı? Allah kahretsin. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya. Bir sessiz olun ya. Sessiz olun.
Allah Allah, apartman gitti. Allah. Apartman gitti ya. Çıkın ya, çıkın çıkın çıkın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çöken binalarda baksana ya. Oo.
Ananı sikeyim.
Oğlum inanılmaz bir şey. Allah kahretmesin.
Kanki bak, deniz taşıyor ya. Ortalık bir garip oldu. Kaçıyorum gerçi ya.
İhsan, Seferihisar'da deniz çekiliyor şu anda abi. Bak balıklar falan, bak balıklar sıçrıyor şeyde. Karada balıklar sıçrıyor abi. Tekneler falan hepsi bak su çekildi bir anda. Hepsi kaldı.
Günay, duyuyorsun değil mi ben sen benim rahat sesimi?
Evet, gitme abi.
Tamam, ben buradayım. Zaten arkadaşlarım da burada. Biz ekip olarak seni çıkarmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Hani bizim burada olduğumuzu üstte e, matkap seslerini duyuyorsun zaten.
Duyuyorum abi.
Onun için, senin için çalışıyoruz bütün ekip.
Tamam abi, ben çıkmak istiyorum ya.
Tamam, çıkaracağız Günay.
Abi şunu itiverin ya.
İçeceğiz içeceğiz, merak etme sen. Sen iyi şükür hani kafan ya da başka yerlere ezilmemiş, çok iyisin şu, şu an. Bizle konuşuyorsun.
Konuşuyorum.
Seni alacağız, merak etme, tamam mı Günay?
Tamam abi.
Bir şey diyor mu başka bana?
Abi sana sen gitme.
Tamam Günay. Benim adım Gürhan.
Tamam Gürkan abi.
Tamam.
Abi bacaklarım acıyor benim.
Bacakların ucu alacağız, o ağırlığı alacağız. Az kaldı Günay, tamam.
Abi delik açılmadı mı?
Az az.
Ayağım titriyor, Allah kahretsin.
Ya! Bir sessiz olun ya! Sessiz olun! Tamam bir sakin olun. Tamam Devrem, ben de polisim. Bu bizim karşı, ben burada oturuyorum. Yıkıldı. Arkadaşları sessiz ee, hale getirelim de seslerini duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalışın. Ya of! Herkes kameraları full yapıyor ya. Bağırmayın, bağırmayın, ses duyalım. Yardım.
Cem kaç. Cem. Cem koş. Cem. Bütün plaj sular altında kaldı.
Burası Alsancak Otoparkı. Köprü viyadükleri düşmüş arabaların üstüne. Vay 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 vay. Arabaların hepsi köprü direklerin altında kalmış.
Allah'ım hepimiz çok fena Ay Allah'ım! Çıkmamız lazım. Sallanıyor hala. Elini korkuya arayacağım, öptüm.